Merhaba arkadaşlar, ben SRC Aday Portal kanalından Gülay Hoca. Bu videoda Gümrük Kanunu ve Gümrük Yönetmeliği ile ilgili 22 soruyu birlikte çözeceğiz. Videonun sonunda dikkatli dinleyenlerin çözeceği bir banko soru olacak. Cevabını yorumlara bekliyorum. Şimdi vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. İlk sorumuz gümrük hatlarıyla ilgili. Fiziki muayeneye gerek görülmeksizin eşyaya ait beyanname ve eklerinin doğruluğunun ve birbirleriyle uygunluğunun kontrol edildiği hatta verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Sarı hat, B. Kırmızı hat, C. Mavi hat, D. Yeşil hat. Sorunun cevabına geçmeden gümrük hatlarıyla ilgili kısa bilgiler verelim arkadaşlar. Evet, sarı hat sadece beyanname ve eklerinin kontrol edildiği hattır. Sadece belge kontrolü yapılır sarı hatta. Kırmızı hat fiziksel bakımdan inceleneceği bir hat yöntemidir. Bazı durumlarda ya da eşyanın çeşidine bağlı olarak bu inceleme başka bir devlet kurumundan bir temsilciyi de içerebilir. Kırmızı hatta belgelerle birlikte eşyanın fiziki kontrolü de yapılır. Mavi hatta sonradan kontrol söz konusudur. Yeşil hat ise kontrolsüz hattır. Evet, bu bilgilerle sorumuza tekrar baktığımızda fiziki muayeneye gerek görülmeksizin eşyaya ait beyanname ve eklerinin doğruluğunun ve birbirleriyle uygunluğunun kontrol edildiği hat sarı hattır arkadaşlar. Eğer fiziki muayene ve belgelerin kontrolü demiş olsaydı kırmızı hat diyecektik. Evet, ikinci sorumuz bir tanım sorusu. Türkiye Gümrük Bölgesi'nin giriş noktalarındaki gümrük kapıları ile bu bölgenin içinde yer alan gümrük kapıları arasında izlenmesi zorunlu olan yollara ne denir? A. Karayolu, B. Otoyol, C. Gümrük yolu, D. Devlet yolu. Evet, sınır gümrükleriyle iç gümrükler arasında izlenmesi zorunlu olan yollara gümrük yolu denir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gümrükçe onaylanmış işlemlerden biri değildir? A. Eşyayı bir gümrükleme rejimine tabi tutmak. B. Bir serbest bölgeye koymak. C. Gümrük bölgesinde imha etmek. D. Gümrük kapısı olmayan bir yerden geçirmek. Sorunun cevabına geçmeden önce arkadaşlar gümrükçe onaylanmış işlemler nelermiş? Önce onlara bakalım. Evet, gümrükçe onaylanmış işlemler eşyanın bir gümrük rejimine tabi tutulması, bir serbest bölgeye girmesi, Türkiye gümrük bölgesi dışına yeniden ihracı, imhası, gümrüğe terk edilmesi işlemlerinden herhangi birisine gümrükçe onaylanmış bir işlem veya kullanıma tabi tutulması denir arkadaşlar. Sorumuza tekrar baktığımızda eşyayı bir gümrük rejimine tabi tutmak, serbest bölgeye almak, gümrük bölgesinde imha etmek gümrükçe onaylanmış işlemlerdendir. D şıkkı değildir.
Bir diğer sorumuz. Yolcu beraberinde getirilip gümrüğe sunulan eşyanın geçici depolama süresi ne kadardır? A 1 ay, B 3 ay, C 6 ay, D 1 yıl. Evet, yolcu beraberinde getirilen ve geçici depolanan eşyanın süresi 3 aydır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gümrük rejimlerinden biri değildir? A. Transit rejimi, B. Geçici ihracat rejimi, C. Geçici ithalat rejimi, D. İhracat rejimi. Yine sorunun cevabına geçmeden önce gümrük rejimlerini tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Önceki videolarda defalarca soru çözdük bu konuyla ilgili. 8 tane gümrük rejimimiz olduğundan bahsetmiştik. Serbest dolaşıma giriş rejimi, transit rejimi, gümrük antrepo rejimi, dahilde işleme rejimi, gümrük kontrolü altında işleme rejimi, geçici ithalat rejimi, hariçte işleme rejimi, ihracat rejimi. Evet, bu rejimler haricinde sizin karşınıza imalat rejimi çıkabilir. Geçici ihracat rejimi çıkabilir. Gümrük antrepo değil de depo rejimi olarak şıklarda yer alabilir. Bunları direkt eliyoruz arkadaşlar sorularda. Şimdi sorumuza tekrar bakalım. Hangisi değildir diyor, gümrük rejimlerinden biri değildir diyor. Transit rejim, geçici ithalat rejimi, ihracat rejimimiz var ama geçici ihracat rejimimiz yok arkadaşlar. Bir diğer sorumuz tanım sorusu yine. Önemli bir sorudur arkadaşlar. Türkiye gümrük bölgesine gelen eşyanın gümrük idaresine ya da gümrük idaresinin belirlediği ya da uygun gördüğü bir yere getirildiğinin gümrük idaresine bildirilmesine ne denir? A. Eşyanın gümrüğe sunulması, B. Eşyanın muayene edilmesi, C. Eşyadan numune alınması, D. Eşya üzerinde resmi işlem yapılması. Evet, gümrük bölgesine gelen eşyanın gümrük idaresinin belirlediği, uygun gördüğü bir yere getirildiğinin gümrük idaresine bildirilmesine eşyanın gümrüğe sunulması denir arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Gümrüğe verilen beyanname tescil edildikten sonra beyan sahibinin talebi üzerine aşağıdakilerden hangisi düzeltilemez? A. Beyannamede yer alan ağırlık. B. Beyannamede yer alan ölçü. C. Eşyanın cinsi, marka ve numaraları. D. Beyannamede yer alan adet. Evet, beyannamelerde neler düzeltilir, neler düzeltilmez? Bununla ilgili yine bir bilgi görselimiz var arkadaşlar. Buna dikkat edelim özellikle. Beyannameler tescilden sonra düzeltilemez. Ancak beyan sahibinin talebi üzerine gümrük idaresince Düzeltilemeyen şeyler cinsi, nevi, niteliği, markası ve numarası, bunlar değiştirilemez, düzeltilemez özellikler arkadaşlar. Düzeltilebilenler ağırlık, adet, ölçü veya kıymettir arkadaşlar. İdare amirinin izniyle beyanda bulunanla birlikte imzalanarak resmi mühürle mühürlenir. Evet, düzeltilemeyenler neymiş? Eşyanın cinsi, nevi, niteliği, markası ve numaraları. Soruda ne diyordu bize? Hangisi beyan sahibinin talebi üzerine düzeltilemez diyordu. Ağırlık, ölçü, adet değerleri biliyorsunuz düzeltilebilirdi. Eşyanın cinsi, markası ve numaraları düzeltilemez beyannamede. Bir diğer sorumuz. Eşyanın tüm kaplarının açılarak tam muayenesinin yapıldığı gümrük hattı aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruya benzer bir soru çözmüştük arkadaşlar. Hatları birlikte görmüştük az önceki soruda. Evet, eşyanın fiziki muayenesinin yapıldığı hat soruyor yani. Tüm kapların açılarak tam muayenesinin yapıldığı hat. Hangi hattı? Kırmızı hat arkadaşlar. Sarı hat hatırlıyorsanız sadece belge kontrolünün yapıldığı hattı. Yeşil hat kontrolsüz, mavi hatta da sonradan bir kontrol söz konusuydu. Kırmızı hatta hem fiziki kontrol hem de belge kontrolü vardı. Bir diğer sorumuz, İhracatçı ülkenin ticaret odaları tarafından tasdik edilen malzemenin imal edildiği ülkeyi gösteren belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Sağlık sertifikası, B. Radyasyon belgesi, C. Helal belgesi, D. Menşe şehadetnamesi. Evet, malzemenin imal edildiği ülkeyi gösteren belgeye menşe şehadetnamesi diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Yürürlükteki hükümler uyarınca ithalatta veya ihracatta eşyaya uygulanan ithalat veya ihracat gümrük vergilerinin tümünü aşağıdakilerden hangisi ifade eder? A. Gümrük vergileri, B. Devlet vergileri, C. İthalat vergileri, D. İhracat vergileri. Evet, ihracatta ve ithalatta gümrük vergilerinin tümü nasıl ifade edilir? Gümrük vergileri olarak. Bir diğer sorumuz. Eşyanın gümrük idaresine ya da gümrükçe tayin edilen veya uygun görülen herhangi bir yere getirilmesi üzerine belirlenen usul ve esaslara uygun olarak gümrük idarelerine yapılan bildirim aşağıdakilerden hangisidir? A. Eşyanın gümrüğe sunulması. B. Eşyanın teslimi. C. Gümrüğe terk edilmesi. D. Gümrük beyanı.
Evet, belirlenen usul ve esaslara uygun olarak gümrük idarelerine yapılan bildirime biz gümrük beyanı diyoruz. Evet, 12. sorumuz sınır kapılarıyla ilgili. Bununla ilgili de biliyorsunuz sürekli takip eden arkadaşlar mutlaka görmüşlerdir. Defalarca soru çözdük. Sınır kapılarımızı, komşularımızı bileceğiz arkadaşlar. Evet, aşağıdaki verilen sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapan ülke eşleşmesinde hangisi doğrudur? A. Kapıkule, İran. B. Hamzabeyli, Bulgaristan. C. İpsala, Gürcistan. D. Dereköy, Gürcistan. Evet, görselimize yine öncelikle bir bakalım arkadaşlar. Bulgaristan'a açılan sınır kapılarımızı hatırlayalım. Kapıkule, Hamzabeyli, Dereköy. Yunanistan'a açılanlar İpsala, Uzunköprü, Pazarkule. Yine doğuya gittiğimizde önemli sınır kapılarını yine söylüyorum arkadaşlar. Gürcistan için Sarp sınır kapısını bileceğiz. İran için Gürbulak, Kapıköy bileceğiz. Irak için özellikle Habur, Derecik bileceğiz. Suriye için Ceylanpınar'ı bileceğiz. Öncüpınar, Cilvegözü, Zeytin Dalı, bunları bileceğiz arkadaşlar. Evet, sorumuza geri dönelim. Evet, Kapıkule sınır kapısı Bulgaristan'a açılıyor biliyorsunuz. Hamzabeyli, evet, Bulgaristan'a açılıyor. İpsala nereye açılıyordu? Yunanistan'a açılıyor. Dereköy Bulgaristan'a açılıyor arkadaşlar. Hangisinin doğru olduğunu sormuştu bize. B şıkkı Hamzabeyli, Bulgaristan sınır kapısı doğru cevabımız. Bir sonraki sorumuz yine bir tanım sorusu. Gümrük Kanunu hükümlerine göre açılmasına izin verilen ve gümrük idaresine verilen beyanname ile gümrük idaresi gözetimi ve denetimi altında eşyanın muhafaza edildiği yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Depo, B. Serbest bölge, C. Antrepo, D. Dağıtım merkezi. Evet, gümrük idaresi gözetimi ve denetimi altında eşyanın muhafaza edildiği yer dediği için bu tanımın karşılığı antrepodur arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, bir takvim yılı içinde veya muayyen bir dönem itibariyle yapılmasına izin verilen ithalatın miktarına ne denir? A. Azami miktar, B. Kota, C. Asgari miktar, D. Dönem miktarı. Evet, bir takvim yılı içinde belirli bir dönem itibariyle yapılmasına izin verilen ithalatın miktarına kota diyoruz arkadaşlar.
Evet, 15. sorumuz yine bir tanım sorusu arkadaşlar. Taşıması yapılan yüklerin koli, paket, rulo ya da benzeri şekilde ambalajlanma detaylarını ve toplam paket sayılarını içeren ambalaj listesine ne ad verilir? A. Sevk irsaliyesi, B. Çeki listesi, C. Fatura, D. Kontrol belgesi. Sorunun cevabına geçmeden önce yine bir bilgi görselimiz var arkadaşlar. Öncelikle buna bir bakalım. Hem yurt içi hem yurt dışında ürün satışı yapan firmaların sattıkları ürün detaylarını içeren bir paketleme listesi hazırlaması gereklidir. İhracatı yapılan ürünlerin koli, paket, rulo ya da benzeri şekilde ambalajlanma detaylarını ve toplam paket sayılarını içeren bu ambalaj listesine çeki listesi adı verilir. Ve sınavlarda çokça çıkan sorulardan biridir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı çeki listesi olmalı. 16. sorumuz yine tanım sorusu. Bir eşyanın asli niteliklerinin değiştirilmeden istiflenmesi, yerinin değiştirilmesi, kabının yenilenmesi, yükleme ve boşaltma faaliyetlerinin tümü aşağıdaki ifadelerden hangisiyle belirtilir? A. Elleçleme, B. Yükleme planı, C. Çeki listesi, D. Ürün birleştirme. Evet, yine tanımımıza bir bakalım. Elleçleme daha çok taşıma, nakliye, gümrük ve kargo işlerinde kullanılan bir terimdir. Kelime anlamı ise gümrüklerde gelen ya da giden eşyaların gözetilme çalışmasında özelliklerini değiştirmeden ve zarar vermeden taşınması, yerlerinin farklılaştırılması, farklı kap ve şekillere koyulması, aktarılması, eşyanın tamir ve dış kabının yenilenmesi, malın havalandırılması, karıştırılması gibi işlemlerin yapılması durumunda kullanılan yöntemdir. Yani eşyaya fiziksel herhangi bir müdahalede bulunmadan sadece o eşyayı korumaya yönelik yönteme biz elleçleme diyoruz. Bir diğer sorumuz, 4458 sayılı Gümrük Kanunu'na göre ithalat vergileri ve ticaret politikası önlemlerine tabi tutulmayan serbest dolaşıma girmemiş eşya veya ihracatla ilgili gümrük işlemleri tamamlanmış eşyanın gümrük gözetimi altında Türkiye Gümrük Bölgesi içindeki bir noktadan diğerine taşınmasına aşağıdaki rejimlerden hangisi uygulanır? A. Hariçte işleme, B. Transit rejimi, C. Antrepo, D. Dahilde işleme. Evet, gümrük gözetimi altında Türkiye Gümrük Bölgesi içinde bir noktadan diğerine taşınması bizim anahtar kelimemiz olsun arkadaşlar. Sorumuzun cevabı transit rejimi.
18. sorumuz. Gümrük yönetmeliğinde düzenlenen taşıtların kontrolüne ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Taşıtların detaylı olarak arandığı hallerde arama sonucu tutanakla tespit edilir. B. Taşıtların kontrolü yalnızca mesai saatlerinde yapılabilir. C. Taşıtların kontrolü gümrük idaresinin kontrolle görevlendireceği personel tarafından yapılır. D. Türkiye gümrük bölgesine gelen ve bölgeden giden kara, deniz, hava ve demiryolu taşıtları gümrük gözetim ve kontrolüne tabidir. Evet, bununla ilgili olarak gümrük yönetmeliğinin 72. maddesine bakıyoruz arkadaşlar. Taşıtların kontrolü hakkında genel hükümler. Türkiye gümrük bölgesine gelen ve bölgeden giden kara, deniz, hava ve demiryolu taşıtları gümrük gözetim ve kontrolüne tabidir. İkinci fıkra, taşıtların kontrolü gümrük idaresinin kontrolle görevlendireceği personel tarafından yapılır. Üçüncü fıkra, taşıtın işleteni ve temsilcisi bu kontrolün yapılmasını temin etmek üzere gerekli önlemleri almak ve sorumluluklarını yerine getirmekle yükümlüdür. Dördüncü fıkra, taşıtların kontrolü günün her saatinde yapılabilir. Beşinci fıkra, Türkiye Gümrük Bölgesi'ne gelen taşıtların gümrük kontrolü tamamlanıncaya kadar Türkiye Gümrük Bölgesi'nden giden taşıtların gümrük kontrolünden sonra söz konusu bölgeyi terk etmelerine kadar her türlü eşyanın taşıtlara alınmasını ve taşıtlardan çıkarılmasını, yolcu indirilmesini ve bindirilmesini önleyecek tedbirler alınır der kanun. Evet, sorumuza tekrar baktığımızda taşıtların kontrolünün yalnızca mesai saatlerinde yapılabildiği söyleniyor. Tabii ki bu seçeneğimiz yanlış. 19. soru. Taşıta ve eşyaya ilişkin tüm bilgi, belge, defter ve kayıtların kontrol edilmesi. Taşıtın ve eşyanın taşıt, eşya ve konteyner tarama sistemleriyle kontrolü. Taşıtın dedektör, köpek ve teknik cihazlar vasıtasıyla kontrol edilmesi. Taşıt sürücüsü, kaptanı, mürettebatı ve yolcunun kendisi ve beraberindeki eşyanın gümrük kontrolü ve üst araması. Gümrük yönetmeliği hükümleri uyarınca yukarıdakilerden hangisi veya hangileri taşıtların kontrolü kapsamında yer alır? Evet arkadaşlar, bu soruda doğru cevabımız A şıkkı olmalı. Evet, 20. sorumuz. 4458 sayılı Gümrük Kanunu'na göre kişiler gerekli belge ve bilgileri gümrük kontrolü amacıyla kaç yıl süreyle saklamak zorundadır? A 3 yıl, B 5 yıl, C 7 yıl, D 10 yıl. Evet, gümrükle ilgili belge ve bilgiler 5 yıl süreyle saklanmalı arkadaşlar.
21. soru. Gümrük yönetmeliğine göre iki ya da daha çok ülkenin yaptıkları ticaret anlaşması uyarınca aralarındaki ticarette karşılıklı olarak ya da bir ülkenin belli ülke ya da toprak parçaları menşeli eşyaya tek taraflı olarak daha düşük tarife uygulamasına ne ad verilir? A. Kota, B. Tarife önlemleri, C. Tercihli tarife, D. Tarife tavan. Evet, bu tanımın karşılığı arkadaşlar aklınıza daha düşük tarife kelimelerinden gelsin. Tercihli tarife olmalı. 22. soru. Kara, hava, deniz veya demiryolu gibi temel taşıma türlerinden en az ikisini kullanarak birbirine entegre ve organize biçimde gümrükleme, elleçleme ve depolama ve benzeri faaliyetleri de kapsayacak bir şekilde gerçekleştirilen taşıma türüne ne ad verilir? A. Kombine taşımacılık, B. Deniz yolu taşımacılığı, C. Hava yolu taşımacılığı, D. Karayolu taşımacılığı. Evet, taşıma türlerinden en az ikisini kullanarak birbirine entegre ve organize biçimde gümrükleme, elleçleme ve depolama faaliyetlerini kapsayacak şekilde gerçekleştirilen taşıma türü kombine taşımacılık arkadaşlar. Evet, videonun başında da söylediğim banko sorumuza geldik arkadaşlar. Bu sorunun cevabını söylediğim gibi yorumlara bekliyorum. Gümrük işlemlerinde sadece beyanname ve eklerinin doğruluğunun kontrol edildiği hat hangisidir? A. Kırmızı hat, B. Sarı hat, C. Mavi hat, D. Yeşil hat. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoların daha sık yayınlanması için kanala abone olmanız, beğenmeniz ve bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli. Sınava girecek olan adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.